Masal, Asel, Elif, Yaprak. Peşinizde kırmızı mavi eller var. Ne yapacaksınız? Kırmızı mavi el peşinizde. Saklanmanız lazım hemen. Çıkmayın tamam mı oradan? Geliyor. Kırmızı el geliyor. Tamam saklan. Kırmızı el peşinizde Hamza. Saklan sen de çabuk. Tamam saklan sen. Altına gir oranın. Bekleyin tamam mı orada? Masal sen de girsene anneciğim o dibe. Anneciğim dolabın dibine girsene oraya yaprağın yanına.
Merhaba.
Oraya giremezsin, oraya olmaz. Gel bu tarafa Masal. Geç şu tarafa. Saklanın orada. Kırmızı mavi el peşinizde bak, sizi yakalarsa karışmam. Duydunuz mu? Ayağa kalk kızım, yere oturma ama. Kalk. Neden oturuyorsun anneciğim? Neden? Kırmızı mavi el ne istiyor sizden kızlar?
Burada dondurmalar şeker.
Ne istiyor?
Bir de çikolatayla
Cipsi mi? Cipsi mi istiyor?
çikolatayla cips istiyor. Yani çikolatayla dondurma.
Ama dondurma bulamayız şu an. Elimizde abur cuburlar.
Ne istiyor biliyor musun? Dondurma istiyor.
Taş mı? Taşı ne yapacakmış kırmızı mavi el?
Yapıyor.
Taç. Taç mı istiyor? Ama onun kafası yok ki, elleri var sadece. Kırmızı böyle sizi yakalamaya çalışıyor. Böyle böyle ellerini uzatıyor size.
Tamam,
Durun orada, çıkmayın tamam mı? Al anneciğim, uzaylılar geziyor dışarıda anneciğim, dışarıya çıkma tamam mı?
Bak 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 baba geliyor.
Saklan bir yere tamam mı kızım?
Bak.
Bak, bak ya bak. Masal anneciğim, uzaylılar gelmiş annem, sokağımızda geziyorlar mahallede. Gördün mü anneciğim? Gördün mü? Nereye saklanacaksın? Evden dışarı çıkma tamam mı? Saklan bir yere kızım. Uzaylıların ne işi var ya bizim evimizde? Bizim mahallede ne işi var uzaylıların? Niçin geldiler acaba? Anneciğim uzaylılar gelmiş. Saklanın bir yere çabuk.
Uzaylı gelmiş. Uzaylı gelmiş.
Asel, Yaprak, Masal. Saklanın bir yere. Masal nereye gittin? Orası kapalı, diğer odaya saklan. Asel sen de saklan. Çabuk saklanın kızım. Saklanın çabuk saklanın. Görmesin sizi. Çıkmayın oradan tamam mı? Asel, Yaprak, Masal bekleyin orada tamam mı kızım? Çıkmayın orada.
Uzaylı sen bizim evimize neden geldin? Ne istiyorsun bizden ya? Masal uzaylı ne istiyor bizden?
Abur cubur.
Ne abur cubur annem?
Abur cubur. Çikolatayla dondurma istiyor.
Çikolatayla dondurmayı nereden bulalım? Hava soğuk.
Ama ne biliyor musun?
Ha.
Bir şey demiyor.
Bizi görmüyor mu?
He.
Tamam.